Güneşli Bursa günden herkese merhabalar. Sevgili kayınvalidemle beraber bugün profiterol yapıyoruz.
Yağ eriyor. Bir bardak su koyuyoruz.
Evet, bir bardak su ekledik.
Çok azıcık un, tuz ilave edeyim.
Evet, profiterolümüzün hamurunu yapmaya devam ediyoruz. Tuzumuzu ekledik.
O kaynamaya bırakacağız. Biraz kaynayacak.
Evet, bir bardak un ekliyoruz. Bu tarifte göz kararı değil de tariften gidiyoruz.
Evet, bir bardak. Yeterli herhalde. Un kokusu gidesiye kadar biraz pişiriyoruz. Şimdi
Aslında biz unu kavuruyoruz ama burada bir de su var.
evet.
Genelde su koymuyorduk helvalarda. Burada su koyduk.
Evet, şimdi soğumaya bırakıyoruz. Evet, dışarıda koysak daha çabuk soğur ama şimdi böyle takacağız ya.
Evet, hamurumuz soğudu. Şimdi üzerine dört tane yumurta ekliyoruz.
Teker teker ekliyorsun yumurtaları.
Yumurtaları ekleyip çırpıyoruz. Ondan sonra bir tane daha ekliyoruz değil mi?
Evet, yedire yedire.
Evet, profiterolümüzün hamuru hazır. Şimdi birazdan fırın tepsimize dizmeye başlayacağız. Yağlı kağıdımızı serdik ve profiterol hamurlarına başladık. Bir tatlı kaşığı yardımıyla küçük küçük parçaları şu şekilde alıyoruz ve koyuyoruz. Bu kadar değil mi anneciğim?
Evet. İnşallah kabarır.
Evet, profiterol hamurlarımız hazır. Şimdi fırına veriyoruz. Evet, profiterolümüz hamuru fırında pişerken biz muhallebisini yapmaya başladık. üç su bardağı süt koyduk. Bir su bardağı şeker ekledik. Bir su bardağı da un ekliyoruz. Bir tane vanilya ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Evet, muhallebimizi hazırladık. Şimdi içine bir paket krem şanti ekliyoruz. Muhallebimiz soğuduktan sonra ekliyoruz tabii. Oo, nasıl kabarmış bunlar? İşte profiterol hamurumuz hazır.
Soğumaya bırakıyoruz şimdi.
Evet, şimdi fırından çıkardık. Şimdi soğumalarını bekleyeceğiz. Sonra da arasına kremasını, üzerine de çikolatasını dökeceğiz. Evet, gayet iyi. Evet, profiterolümüzü yapmaya devam ediyoruz. Profiterolümüzün hamuru hazır. Arasındaki krema da hazır. Şimdi üzerindeki çikolatalı sosu yapıyoruz. Bunun için iki buçuk su bardağı süt koyduk. Evet, çikolatalı sosumuzu ilave ediyoruz.
Koyulaşıncaya kadar kaynatıyoruz dersin.
Şimdi bunu koyulaşıncaya kadar kaynatacağız. Sonra da profiterolümüzü hazırlamaya başlayacağız.
Evet, profiterolümüzün çikolatalı sosu hazır. Annem parlak görünmesi için içine biraz sana yağı koydu. Birazdan profiterollerimizle çikolatalı sos buluşacak. Gün bitti. Biz de bugün birçok şey yaptık. Biz de bittik tabii ki.
Son aşaması çikolata sosu. Yani
Evet, profiterolümüzü yapmaya başladık. Gördüğünüz gibi profiterollerimizin içi bomboş. Bu şekilde olmasını istiyoruz. Sonra içerisine muhallebisini ekliyoruz. İşte hazır. Şurada da annemin babam için yaptığı bir şekerpare var.
şekerpare değil o.
Şekerpare değilmiş. Ne anneciğim o?
Normal yoğurt tatlısı.
Yoğurt tatlısıymış. Benziyor şekerpareye. Bu profiterol ise biricik damadı ve torunu için yapıyor tabii ki. Çünkü biz de çok seviyoruz. Bu evde böyle herkese ayrı tatlılar var herhalde anneciğim. <laughs> Kızının en çok sevdiği tatlı ne? Kızın en çok hangi tatlıyı seviyor?
Tiramisu'yu.
Tiramisu mu? Kızın da hep böyle can canlı tatlı seviyor. Hiç böyle Kemal Paşa, baklava sevmiyor yani.
Baklava da seviyor.
Sütlü Nuriye. Evet, profiterollerimizi bu şekilde kesip kesip içini dolduruyoruz. Oh maşallah. İşte hep, keşke hepsi böyle olsa. Anneciğim sen bu tarifi ilk nerede yemiştin, denemiştin?
Kızımın arkadaşının annesi yapmıştı.
Ha.
Çok hoşuma gitmişti. Ben de ondan öğrendim.
O günden sonra da ismin Profiterolcü Güle'ye çıktı ha?
Yani çok beğeniyor, bilmiyorum. Azrıl gibi olmuş diyorlar.
Evet evet. Gerçekten hazır pastane profiterolü gibi oluyor. Biz de senden özellikle bu tatlıyı istedik. Senin Tosun Paşan da güzel oluyor.
Küç, oğlum küçükken Kemal Paşa diyeceğine Tosun Paşa yap anne diyordu.
Hakikaten bak güzel olmuş.
Sevgiyle yapılan her şey çok güzel oluyor. Evet. İçi bomboş, çok güzel. Tam istediğim. Aynı bir şeye benziyor. İstiridye de çok benziyor. İçinde inci çıkıyor ya denizde böyle. İstiridye gibi olmuş. Evet. Profiterolümüzün son hamlesini yapıyoruz şu an. Çikolatalı sosunu üzerine döküyoruz.